Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden macera devam ediyor. Rakibimiz kendi evimizde Antep. Zor bir maç bizi bekliyor olabilir. Çünkü Antep'in inişli çıkışlı dönemleri var. Ve bu dönemlerinden fırsattan istifade edip buradan galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Kendi seyircimize 3 puanı tattırmak ve mutlu etmek istiyoruz. Bu arada transfer dönemi şu an başladı. Gördüğünüz gibi orta sahanın tam göbeğinde Foginho var. Foginho yeni transfer. Yeni adam, yeni isim ama ne yapacak bilmiyorum. Daha tanışma fırsatı bulamadım. Adana'da çok güzel bir atmosfer var.
Again, one analysis review for this game.
Akşam maçında sağ gördüğünüz gibi hafif kırağa çökmüş vaziyette gibi olabilir.
We came to the ground day.
Ama o bir kar yağışı. Isınmak için elimden geleni yapacağım. Maça damgamı vuracağım. Dansımla şovumu yapacağım. Çünkü ben ısınıyorum. Çünkü ben ısınıyorum. Enteresan bir şekilde dans ederek ben ısınıyorum arkadaş. Adana'da işler böyle yürüyor. Bizim antrenman programımız bu şekilde. Hadi Luis. Hadi koçum. Güzel. Bak bak kaçtı kaçtı. Edgar kaçtı. Ah Luis'i göreceksin ama bak. Luis'i göreceksin. Olur. Digao da olur.
Well, credit for the effort, the intention, but the technique was poor.
Ama sen pas çıkar Digao. Sen şut çekme. Oğlum o nasıl bir şut lan? Herhalde atmosfere alışamadı. Hayatında çocuk ilk defa kar görüyor. Hadi beyler. Hadi beyler bak adam yürüyor yürüyor. Yanınızdan yürüyor oğlum. Biraz basın ya basın. Öyle basma öyle basma işte. Ortalar. Aman aman aman. Şşş.
Well saved.
Oğlum ortadakini tut. Ya adamlar verkaça geldi. Tekrardan pozisyona giriyorlar. Hiç. Aa, yakışmıyor beyler. Yakışmıyor. Daha sağlam, daha sakin, daha tecrübeli. Hadi beyler. Hadi. Düşmüyor bu top. Bizde bu top. İyi paylaş adamını bak. Ben de ben de ben de. Çık şimdi oğlum. Çık oğlum. Çık. Çıkın. Gözünüzü seveyim çıkın bak. Ulan erken çıksanız offside olacaktı. Geç çıktınız gene offside oldu. Olsun. Güzel güzel. En azından offside oluyor. Gelmesin abi gelmesin. Tut onu tut onu tut. Aferin. Aferin oğlum işte bu ya. Kontra böyle kesilir. Kapat sen de önünü. Vurdurma.
Oh, well done, the goalkeeper.
Vurdurmasan daha iyiydi ama problem değil problem değil. Sakin sakiniz, top bende. Çıkın şimdi ağır ağır kısa paslarla. Hadi oğlum aç şu oyunu. Aç şu oyunu Renan. Güzel. Kaldır kafanı Yıldır. Mükemmel. Hadi. Sıkıştırmayın ama bak hemen oraya sıkıştırmayın. Aç oyunu sağa. Harikasın oğlum işte bu. Bak koşu geldi koşu geldi.
See a substitute coming on.
Edgar devam et.
He'll be waiting.
Gözünü seveyim devam et ya. Ya arkadaş adam pivot santrafor gibi. Her topu geliyor orta sahadan alma peşinde.
Usually
Çık ileri çık. Biraz çık ki pozisyona girelim.
meant to.
İyi pas Renan be. İyi pas. Hadi Memiş'im sür topu orta aç. Lan erken açtın erken açtın. Çok güzel lan. Harika vurdu Özdemir. Özdemir var ya özünü kullandı da vurdu. Adam lan. Adamsın lan. Nasıl vurdun oğlum sen o topu lan? Ya Özdemir'den beklenmeyen bir şut var. Harbiden beklenmeyen bir şut var. Charles şokta. Ben bunu diyor nasıl yedim diyor. Ya efsane vurmuş ha.
Ayağının üstüyle havaya çıkıyor. Aduket tarzı bir vuruş ama çok güzel. Cem Özdemir'in attığı golle Antep karşısında 1-0 öne geçtik ve bu bizim için çok güzel bir şey. Daha kaleye çektiğimiz neredeyse adam akıllı ilk şut. Diga'nın şutunu şut yerine saymazsak. Hadi oğlum, hadi oğlum, alırsın, alırsın, sağlam bas. Harika müdahale. Ver abi tekrar. Ver bana, ver bana, ver bana. Yok yok, geri pas değil, geri pas değil. Orada adıma çarptı. Kimse yanlış anlamasın. Hemen bir geri pas diye itiraz ediyorlar. Yok öyle bir şey. Yok. Ya biliyorum ben geri pasın nerede olup olmayacağını. Gerçi geri paslama çaktırma. Kısa oynayın abi. Çok güzel. Çok güzel. Hemen hemen bak araya bir koşu istiyorum. Araya koşu. Harikasınız. Ver lan pasını. Yaz onu Bekir. Yaz onu Bekir, işte bu kadar be. 2-0 oldu. Antep karşısında kendi evimizde bu güzel sahada, bu güzel hava koşullarında muhteşem bir skor farkı yaratmasak da 2-0 öne geçmeyi başardık. Bekir'in ustaca ama bilinçsizce vurduğu sağ ayağının içiyle ya da üstüyle, tam orasını kestiremedim. Ama bir yeriyle vuruyor. Çünkü vurmasa gol olmazdı. Sakin. Güzel, güzel, harika, mükemmel kaptın. Aferin oğlum. Çok iyi kaptırdın ya.
He had a real go.
Ya bu kadar basit hata yapmayın beyler ya. Vallahi bu kadar basit hata yapmayın ya. Ya maç ne güzel kontrolümüzde gidiyor. Ne onlar pozisyona girebiliyor, ne biz adam akıllı pozisyona girebiliyor. 2-0'lık güzel bir skor var ama gördüğünüz gibi şutlar bu kadar etkili. Ya bundan daha fazlası çıkmıyor Antep'ten. Peki süper açtın lan. Hadi Barış, Barış devam et abi. Ver pasını birine, ver pasını birine. Adam boştan ortada. Yaz onu. Rakip kaleci artık topa tepki vermekten sıkılmış. Ya bu bariz belli. Ya başlarım bir oynayacağınız oyuna. Ben gidiyorum hesabım diyor. Üstüne gelen topu yedi ya. Bizimkiler niye bu kadar saçma sapan ayrık bir şekilde seviniyor? Ya çocuklar senenin başından beri ilk defa 3 farklı skora ulaşınca ne yapacağını şaşırdı ha. Yani rakip kalecinin çok ama çok büyük bir hatası var pozisyonda. Sonuçta tamam o köşe çok açıktı eyvallah ama yine de o köşeye atlanmaz be. Ya sonuçta önünde adam var, o köşeye vurması imkansız gibi bir şey. Bacak arasından geçmedi süreçte tabii ki. Abi yürüyor yürüyor, adam yürüyerek geçti lan seni. Kapat önünü, kapat. Güzel bir yere ha. Ama iki de vurdurtma, vurdurtma, sakın ona vurdurtma. Tamam geçtim ben, sıkıntı yok, sıkıntı yok, ben de. Ama yürüyerek, la bir dur sen de ya, ne hızlı hızlı geçiyorsun arkadaş. Allah Allah, ben de şurada bir şey söylüyorum, takım arkadaşlarımı uyarma peşindeyim.
Decent fist away by
Hemen pozisyon oluyor ya. Bir bekle, az sakin ol. 86 olmuş. Sanki maç 4-3'e gelecek ya da 3-3'e gelecek.
coming in.
Ya bitmiş maç artık, daha zorlamanın bir esprisi yok.
From his teammates.
Ağırdan ağırdan bitsin diye gidelim. Zaten üşüdük. Hava soğuk. Hiç bunları düşünen yok ha. Aferin Dilo lan. Kapıyorsun kaptırıyorsun sen daha. Aç abi sağ. Süpersin. Devam et Ronnie. Önün bomba.
Ya oğlum önün boş, gitsene lan. Vallahi gitsene ya. Ya gol olacağından değil ama en azından bir kendine güven. Kendine güven ki bir top sürmeyi öğren ya. Her dakika alıyor, hop pas veriyor, hop pas veriyor. Olmaz. Olmaz. Yedekten giriyorsun. Fiziğin yerinde, gücün yerinde de yorulmamışsın, etmemişsin. Süreceksin abi o topları ya. Çok güzel hocam. 3-0 oldu, tertemiz oldu, bizim oldu. Charles'ın büyük hataları maça damgasını vurdu. Yani bitirici vuruşlar vardı, kabul ediyorum ama goldeki en büyük bize katkı sağlayan isim Antep'in kalecisi Charles. Gerisi hikaye. Yani ilk gol sonradan bir baktım üstüne gelmiş. Yenmez. Yani televizyon var statta, oradan gördüm, yanlış anlamayın. Arenaya gidiyoruz. Deplasmanda rakibimiz Beşiktaş. Antep'i 3-0 yenip moralli bir şekilde Beşiktaş deplasmanına gitmek cidden güzel bir şey. 3 puan almak için elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz. Yeni isimlerimiz hala yok. Sadece Foginho var. Ama olsun. İyi çocuk. Sağda ne yaptığını tam anlayamadım ama iyi çocuk. Göze çarpar yakında.
Merry Christmas.
Beşiktaş'ta taraftarlar kendi üzerine düşen görevi yapıyor.
Today it's Tyler and Alan Smith joins me in the commentary box.
Ama Adana Spor taraftarı en büyüğünü yapıyor. Her deplasmanda bizi yalnız bırakmıyorlar. Ligde şu an 7. sıradayız. 25 puanımız var. Beşiktaş Fenerbahçe ile birlikte 33 puanlı 2. sırada.
Continues in these
Zor bir maç bizi bekliyor da. Dayım sen kimsin ya? 9 numara giymiş. Abubakar olması lazım onun büyük ihtimalle ama Abubakar o kadar ince değil ki. Kilo verdi herhalde çocuk. Ya da gol atamıyorum diye çöktü mü ne yaptı anlamış değilim hala. Ver abi, ver abi, bak koşu geldi. Çok güzel. Yıldır bırak tekrar. Hadi oğlum geçin ortaya lan. Çok güzel. Vur kafayı. Ah be Edgar be. Lan çıkartma çıkartma. Süpersin Memiş. Ver tekrar abi. Yıldır senin ben dengene ya. Oğlum müsait pozisyonu yedin lan. Döndürmeyin döndürmeyin bak 3 kişisiniz. Oğlum 3 kişisiniz orada ya. O adam nasıl çıkıyor? Aman aman. Lan top top top. Top top çıkar şu topu. Çık çık çık. Çabuk çık çabuk çık. Ulan ne diyeceğimi şaşırdım ya. Hoca. Faul var orada, kart.
Just down for no nonsense.
İnler, sakin ol abi. Başka adamımız yok. Allah Allah. Kadro rotasyonumuz zaten 3-5 adamdan ibaret.
Yellow card coming out even this early in the game.
Bu kadar sertliğin lüzumu yok ya.
Yeah, even his own team.
Dön geri, dön geri abi. Güzel. Çok güzelsiniz ya. Beyler bak işte bu. Adam adama paylaşıyorsunuz. Sonra soldakini kaçırıyorsunuz. O da kötü şut çekiyor. Top bende kalıyor. Açık veriyoruz ya. Soldan sürekli açık veriyoruz ve Quaresma ile yanında oynayan adam kimse onu tutmakta çok büyük sıkıntı yaşıyoruz şu an. Hocam buna bir çare bul, yoksa bize bu soldan döşeyecekler ha. Hadi oğlum. İyi bir orta. Beyler hareketli içeride. Hareketli sabit durmuyoruz. Vurun şuna kafayı. Vur şuna kafayı. Ulan Tolga'ya bak ya. Hayatının kurtarışlarını yapıyor.
Beşiktaş'ın neden ikinci sırada olduğu belli oldu. Ya Tolga gol yememek için elinden gelen bütün mücadeleyi yapıyor. Yani defansta büyük hatalar yapıyorlar. Büyük pozisyonlar yakalıyoruz ama sonuca gidemiyoruz. Ya bir iki tane yetenekli ismimiz olsa belki şu an Beşiktaş karşısında bir farklı skor yakalamış olabilirdik ama yani şu anki futbolda bizim için yeterli.
Between these two.
Ya atamasak da yemeyelim. En büyük amaç... Oha hoca! Allah seni kahretme. Hadi oğlum, hadi oğlum, basın orada, basın orada, kapatın beyler önlerini. Bak sağda herif, sağda herif. Lan dedim, dedim, dedim. Vallahi dedim ya. Ayağını sok, ayağını. Uzat ayağını ki topa vuramasın ya. Vurursa da çarpsın bir yere gitsin ya. Yani şut pozisyonu verdiğimiz anda tehlike bizi bekliyor. Bunun önüne geçmemiz lazım ama 18'in yayındaki toplara da engel olamıyoruz. Zaten atağa da adam akıllı çıkamamaya başladık. İyice Beşiktaş maçı ağırlığını koymaya başladı.
In he goes Tepic.
Yani ilk yarıyı böyle kapatırsak bir umut ikinci yarıda bir şeyler yapabiliriz. Çok güzel beyler. Çok güzel. İşte bu ya. İşte bu kısa pasla. Aferin oğlum. Aç sen de Edgar. Zaten orta saha mısın, forvet misin belli değil. Vallahi hocaya diyelim seni orta sahaya alalım ya.
Getting through here, probing away.
Ya tamam pivot santraforsun anladım. Eyvallah da ya. Bu kadar da gelme be orta sahaya. Ya takım zaten pozisyona çıkmakta cebelleşiyor. Yetmezmiş gibi bir de Edgar'ın orta sahada gezmesi bizim bulabileceğimiz kontraların da içine ediyor ya.
Now.
Adam da yürüye yürüye geçiyor size ha, haberiniz olsun. Valla. Aferin Renan. Ver bana. Süpersin. Çık şimdi çık. Çık.
Goes to the keeper.
Ya çıkın dedim, gidin oralarda pozisyon alın. Bir daha da rica ediyorum sektirerek topu atma ya. Yerden yuvarla, ben onu şişiririm. Böyle attım mı dengesiz gidiyor. Dön geri, dön geri. Beyler seri dönün, seri dönün. Bak kontra yedik. Ah be oğlum, ah be oğlum. Yetiş şuna, yetiş. Şut açısı var mı? Ben... Şut açısı var mı dedim. Herif ölü noktaya vurdu ya.
Goal to take them in front.
Yani top kale tutsa belki girebilirdi. Bas abi, bas abi. Talisca'ya şut açısı yok. Çok güzelsin Didi be. Çok güzelsin oğlum ya. Hadi Quaresma'ya yaklaş, Quaresma'ya yaklaş. Sektirme, sektirme lan.
Well deserved
Pardon beyler, pardon.
teammates in the middle.
Bir anlık konsantre kaybı. Topa hamle yaptım. Aa, bizim Luis'in saçlar kerpilmiş. Oğlum senin saçlarına ne oldu lan?
Change.
Çocuk daha yakışıklıydı, daha düzgündü saçları onun. Çok şekli şemali kaymış ya. Hemen pozisyonu nasıl savuşturuyorum bak gör işte, bunlar teknik teknik bak. Bir anda kendimi unutturdum orada. Yaptığım hatayı unutturdum. Yalnız çok güzel kontra. Koman yürü. Ya oğlum arkandaki adama öyle bir pas sen neden atıyorsun ya? Ya ne gereği var? Devam et. Ya haybi bir anda bak. Bir de döndü top pozisyon oldu ya. Aman aman. Lan!
Ya kontranın dönüşünün bu kadar sıkıntılı olmasını işte sevmiyorum arkadaşlar. Bir anlık herkesin ilgi odak noktası sağ kanat oldu ve dönüşünde de Quaresma soldan çatlattı. Ne dedim ilk yarıda? Sol kanat dedim, çok tehlikeli. Dikkat etmemiz lazım dedim. Ya bir anlık maçta konsantre eksikliği, soldaki adamın unutuluşu ve onun bize koyuşu.
Got it.
Yani ilk yarıda pozisyon yakaladık, değerlendiremedik. İkinci yarıda da ortada geçen bir maçtı.
Substitution here for the home side.
Bir anlık atağa çıkarken kaptırılan top hop 1-0.
Coming forward, some danger.
Ne oldu? Kaybettik. Ya 85 yemeseydik bari. Vallahi en çok zoruma giden oldu ya. Çok güzel pas.
Nicely.
Ya Koman var ya. Yapma abi, gözünü seveyim yapma ya. İkidir aynı yerde saçma sapan hatalar yapıyorsun bak. Ya al şut çek, bir şey yap ya. Niye dönüp pas veriyorsun arkandaki adama?
Adriano. Here's a chance
Ya bir puan alabilecekken şu an bir puanı nasıl alabiliriz muhabbetine düştük. Kendi elimizle ayağımızla hediye ettik maçı ya. Yani gereksiz bir puan kaybı. Hoca sen de kart ver, gözünü sevdiğim kart ver ya.
The referee's blown his whistle.
Tamam maçı bitirdin eyvallah da o adama git kartını ver, cezasını kes ya. Ya 3-0'ın ardından belki de yapılabilecek en büyük hata yaptık. Ellerimizle maçı hediye ettik Beşiktaş'a. Beşiktaş'tan aldığımız mağlubiyet morallerimizi bozdu, yalan yok. Yani adam akıllı pozisyonları bile yoktu. Geldiler. Bir anlık konsantre eksikliğinde fırsattan istifade. Quaresma'nın ayağından golü buldular. Yani olmadı be. Allah olmadı. Yani net pozisyonlar yakaladık ama saçma sapan işte değerlendiremememiz sonucunda bitti. Bütün hikaye bitti ya. Alanyaspor deplasmandayız.
Hi there, everybody.
Zor deplasman çünkü aramızda bir derbi niteliğinde bir kıyaslama var.
Great way to start a new year with you. A happy new year and successful one to all of you. Martin Tyler and Alan Smith will be your host for you today.
Yani ikimiz de lige yeni katıldık. İlk maçta berabere kaldık. Bu maçta iki tarafta galibiyetle bu stat'tan ayrılmak istiyor. Zor olacak bizim için çünkü deplasmandayız. Yine de Beşiktaş maçında yaptığımız hatayı telafi etmek adına bu maçta elimizden geleni yapmalıyız. Bozma barajı, bozma barajı, kal orada. Zaten dakika bir gol bir. Niye siz faul yapıyorsunuz ki abi adamları tehlikeli yerlerde? Aferin Renan, aferin Renan, beni kontrpiyede bıraktın. Top yaptırma, top yaptırma abi. Baskılı beyler, baskı. Bak sağdan kaçıyor, sağdan kaçıyor, dikkat et. Aman aman vurma, vurdurtma, vurdurtma. Şşş. Ya oğlum bak taraftardan özür dileyeceğiz ya. Böyle mi dileyeceğiz arkadaş?
Topu zaten görmedim. Zar zor hamle yaptım. Gördünüz mü? Sarhoş maymun taktiğiyle kurtarıyorum ya. Bu bildiğin sarhoş maymun taktiği. Yani başka bir şey değil. İsteyerek yapılmış bir kurtarış değil o.
Out with the punch to clear the
Çık şimdi. Çık hadi. Çık. Kalma içeride. Çık. Yani Alanyaspor beklenildiği gibi maça çok etkili bir şekilde başladı ve bu etki bizim azaltmamız lazım. Açma önünü. Açma önünü. Ya oğlum hangi birinin önünü kapatacaksınız? Ben de şaşırdım ya. Vallahi bir orada herifler bir burada ya. Çok zor maç oluyor. Ya ilk 10 dakikadan Alanyaspor bize ne kadar bu maçı istediğini kanıtlıyor. Arka arkaya girdikleri pozisyonlar cidden çok tehlikeli. Yani savuşturmakta bile artık zorlanır vaziyetteyim. Aferin bir yere. Hadi beyler bak bas orada bas. Şut açısı verme. Süpersiniz işte bu ya. Yakın oynayın şu adamları. Başka bir şey istemiyorum sizden. Şut açısı verdirtmedik biz sürece biz gol mol yemeyiz zaten kolay kolay. Ama bu kadar güzel kontrolü de bulduk mu değerlendirmemiz lazım. Renancığım sola değil sağa gideceksin. Kale sağ tarafta. Ama güzel geçti. Vallahi güzel geçti. Vur kafayı. Harikasın ya. Yıldır çok güzel kafayla bitirmeyi başarıyor ama Renan'ın bunu isteyerek mi yaptı, istemeyerek mi yaptı? O konuda biraz şüphelerim var. Çünkü kale sağ tarafındayken topu iyice sola doğru çekti. Belki de takım arkadaşlarının gelmesini bekledi. Şu an Alanyaspor'un yaptığı taktiklerden dolayı kafam hep orada kaldığı için pozisyonları bile takip edemez vaziyetteyim. Bırakma peşine, bırakma peşine bak adam rahat rahat top çeviriyor, orta açıyor. Ver abi, ver, ver bana ver, ver. Çıkın oğlum, çıkın aslanlarım, çıkın koçlarım benim. Hadi koçum indirirsin o topu. Aferin, çok güzel indirdin. Döndü bir de atak yiyoruz ya.
Say, when the rain comes down, I shall
Güzel değil o, güzel. İyi girdin araya. Gitti o, gitti o, gitti o. Ortadakini tut, ortadakini tut. Vurdurmayın abi. Süpersin bir yere be. Çok iyi müdahale oğlum. Aferin sana ya. Hadi beyler iyi paylaşın adamlarınızı. Düşmüyor bu top. Dekte. Çıkıyoruz hemen. Güzel de bir kontra belki yakalayabiliriz. Ne oluyor ya? Aman aman kapat önünü kapat. Çok güzel Memiş. Aman Memiş ne yaptın oğlum? Ne yaptın ya?
be no complaints here with that goal.
Abi gerekli miydi o şimdi?
The better side.
Ya topu kapmışsın. Niye adamın önüne doğru yuvarlıyorsun ya? Kapmasan daha iyi. Harbi diyorum kapmasan daha iyi.
Have a win that they didn't deserve. We'll see where the game goes.
Ya Alanyaspor'un ne kadar maçı istediğini de anlayabilirsiniz.
Defenders just stood rooted to the spot on the edge of the box and
Barış yani güzel bir hamle yaptı. Kabul ediyorum. Birinci hamlesi yerindeydi ama işte topu orada kaybedersen faturasını da keserler dedikleri bu.
Is
Birinci topu çıkarttım. İkincisinde de yapabileceğim bir şey yok. Ben ne yapayım daha? Kapat önünü. Kapat. Abim bak çok rahat pas yapıyorlar. Harbi diyorum çok rahat pas yapıyorlar ya.
To the go-ahead goal. Well, what a chance and
İlk yarıda Alanyaspor neyse ikinci yarıda da kaldığı yerden devam ediyor. Ya bir çözüm üretmemiz lazım ya. Golü bulup kendi hatamız yüzünden golü yedik.
Attacking well here.
Yetmiyor, üstüne bir de pozisyon vermeye devam ediyoruz ya. Bak bak adam ne kadar rahat sırtını dönüyor. Etrafını kafasını bir kaldırıyor, bir bakıyor sağına soluna kim var kim yok, şutunu çekiyor. Biz bunları yapamıyoruz.
Great understanding with their passing.
Ya bizim oyun stilimizde bir problem var, taktiğimizde. Buradan hocaya biraz da geçiriyorum ama çok güzel pas.
Danger.
Dokun şuna.
How's he done that? It's a fantastic save.
İşte ayda yılda bir gelince insan heyecanlanıyor. Ondan da sonuç bulamayınca morali bozuluyor. Süper pas Dilo. Oğlum bak. Güzel. Koştu. Koştu lan. Yaz onu. Yaz onu. Gözünü seveyim. Koman senin vuracağın topun ben içine edeyim. Ya abi karşı karşıyasın ya. Sen gidiyorsun 18'den ayağının içiyle plase vurup Volkan'ı avlıyorsun. Karşı karşıyadan Yılmaz'ı geçemiyorsun ya. Ve daha uygun, daha müsait pozisyondasın. Hadi hacı bitir, bitir. Bitir, evimize gidelim ya. Vallahi evimize gidelim ya. Yani net pozisyonlara giriyoruz, değerlendiremiyoruz. En sinirime giden şey o. En sinirimi bozan muhabbet o. Yani tamam, topla rakip fazla oynasın. Şutunu da fazla çeksin. Ama girdiğin pozisyonları bari değerlendir ya. 3 şutumuz var. 3'ü de kaleyi tutmuş. Bir tanesini atabiliyoruz. Karşı karşıya Koman'ın kaçırdığı top ne ya? Yazık vallahi yazık. Emeğe yazık. Keyif bozan beraberliklere, mağlubiyetlere bir son vermek adına kendi evimizde Akhisar'la 21 Ocak'ta bizim için anlam ifade etmeyen bir zamanda maça çıkacağız. Umarım yeni yılın kapanış aylarına doğru oynayacağımız bu maçta bir 3 puanla tanışırız. Bir huzura erişiriz, bir mutluluğa erişiriz. Gidişat bizi gitgide aşağı çekmeye başladı. Yakında küme bile düşebiliriz. Sevdiğimiz bir hava, alışık olduğumuz bir atmosfer Adana'da, Union Park Stadyum'da ezeceğiz.
This big game today.
Bildiğiniz gibi bu hava koşulunda biz Başakşehir'i yenmeyi başarmıştık. Neden bir Akhisar olmasın?
Home team.
Bir Akhisar zaferi daha neden olmasın ya, sorarım size. Ligde gördüğünüz gibi en sonuncu sıradayız. Gol atmada 11 şu ana kadar gol atmışız. Yani ligin en kötüsü bile bizden fazla gol atabiliyor. Burada kendimize sorulacak tek bir soru.
The home team climbing down between the
Biz niye gol atamıyoruz? Hadi Renan'ım. Hadi Renan'ım, ne varsa sende var oğlum. Hadi koştun. Süper.
shot goal! Credit for taking on the shot.
İğrenç vurdun. Süper iğrenç vurdun.
Good chance that was for him. By his standards, that's a
Ben bir de sorayım kendi kendime. Neden diyorum 11 tane gol atmışız? Niye biz gol atamıyoruz? Yetenekli adam yok ki. Ya müsait pozisyonlar harcamakta üstümüze yok. Enteresan gol atmakta da üstümüze yok. Ya şutlarımızla rakibe korku salmamız gerekirken tam tersine onları gaza getiriyoruz ya.
And in goes the cross.
That will be a goal kick.
Yok yok, bizden bir şey olmaz. Zaten gitgide defansta kanatlarda çökmeye başladı. Onun da farkındayım. Yani takımın gidişatı hiç iyi değil.
Well, coming in, David said that the home fans expect a victory because they've won the away game.
Oyuncumu sattık diyeceğim. Aynı oyuncularla sahaya çıkıyoruz. Transfer bir tane yaptık. Bu arada o Foginho Renan'mış.
Above their faces today.
Ben onu fark etmedim.
It's never quite as simple as that, is it?
Haberiniz olsun. Daha yeni fark ediyorum.
No,
Hadi koçum be. Bir arkaya kes be. Şu defansın arkasına kes. Karambole birisi gider vurur murur bir şey yapar be.
good forward
Güzel. Edgar iyi indirdin oğlum. Yürü lan Koman. Hoca penaltı. Lan öldü adam ya. Bu penaltı değil de ne arkadaş şimdi. Adam arkadan darbeyi vuruyorlar. Herif yapıştı yere bak. Omuzu çıktı lan çocuğun. Aha dokun. Ah be. İşte adam sakatlanmasaydı o top belki gol olabilirdi hocam. Bunlar hep senin yüzünden.
Falling through here.
Güzel pas.
Away.
İyi orta Özdemir. Vur oğlum vur şu kafaya bir çıkı.
Defender to his left.
Yapıştır lan. Yapıştır Edgar. Güzel. Lan tamamlayın lan. Tamamlayın. Ah. Ya beyler bir dönen toplara bakın ya. Ya bak Vieira'yı örnek alın ya. Adam her topu takip etmeye çalışıyor. Çabalıyor. Top nerede?
Sissoko.
Ama bizde hiç yok. Hücum hattında hiç bu olay yok ya. Aman diyor nasıl diyor atamadı dön geri. Öyle bir şey yok abi. Takip edeceksiniz ya. Burası Süper Lig. Burada top seker. Yaptırma pas. Kapat önünü.
Probing away.
Bak sağda sağda adamı da bırakıp gitme hemen basacağım diye. Aman çok güzel Dilo be. Çok iyi Vieira. Beyler vurun ama uzaklaştırın. Aman vurdurma.
Offside called. We can see again now.
Hoca offside var sen de göstersene ya.
I think it was.
Niye bu kadar bekliyorsun? Niye bize heyecan yaşattırıyorsun ya?
A difficult one. This was a couple of yards in it, I think.
Zaten o çizgiyi de kim çekti çok merak ediyorum. Kaçırma abi be. Çok iyisin. Çok iyisin ama bu adamı kim niye kaçırdı? Vur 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 gitsin vur gitsin vur gözünü seveyim vur. Ulan adamı kaçırmadın diye seviniyorum. Arkasındaki herif bindirme yapıyor ya. Ah be abim uyuyorsun vallahi uyuyorsun. Oyna lan solda adam solda. Sıkıştırmayın şu topu ya. Ne kadar ağır pas yapıyoruz biz ya. Ya bizim hocaya artık birinin hızlı bir futbol anlayışı sergilemesi gerektiğini söylemesi lazım.
Find an opening. Corner kick. Very good.
Top saklamada üstümüze yok. Aha güzel pas. Hoca penaltı be.
Very clear.
Vallahi penaltı var orada.
Easy decision. Yeah, and it's not made the
Ne verdin lan sen? Kaçıyor lan kaçıyor lan ortadan lan. O ya abi abi yapma.
Be a chance.
Güzeldi abi güzel. En azından pozisyonunu bozdum ben de.
How's he done that? It's a fantastic
Ulan adamlar verkaç yapıyorlar. Hiçbiriniz fark etmiyorsunuz ya. Sürekli aynı taktik gelmeye başladı. Farkında değilsiniz olayın ya. Biraz bakın abi ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ya bir senedir neredeyse aynı futbol oynuyoruz.
return pass.
Rakiplerimiz de aynı. Hiçbir şey değişmedi yani.
Well, this attack managed.
Ben olayı fark ediyorum, siz fark edemiyorsunuz. Güzel.
Excellent defensive tackle.
Has taken the heat out of the moment. The goalkeeper was
Ama bu pas kötüydü, kabul ediyorum. Hepinizden özür dilerim. Sağlam beyler bak. Sağlam bak. Gene ver kaç var. Gene ortadan kaçıyor adam bak. Gene aynı.
on here. Goal at last! First
Ya hep aynı taktik. Hep aynı taktik.
well over an hour to get it.
2'ye 1 oynuyorlar. Ver kaç, ver kaç. Tertemiz de bunu sahaya yansıtıyorlar.
Likely maybe they will use this to go on.
Beklenmedik bir şut çekti. Ya ben bir adım daha atar diye hesap etmiştim.
They will expect the opposition to come
Ona göre pozisyonumu almaya çalışıyordum ama adam beklenmeden bir anda 10 numara bir şekilde tam köşeye, yani iğne deliği dedikleri yer var ya, orası.
Almost got extraordinary nice touch. Yeah, he's annoyed with himself. Should have done better.
Ta köşeye bildiğim halde de bu kadar kötü reaksiyon göstermem de biraz tartışma konusu aslında.
Way to get the first goal of the game. Good progress to this attack.
Hadi aslanım, hadi ne yapın ne edin, bir tane gol atın lan. Çok güzel. Açtın oyunu bak. Oğlum bir araya koşu lan. Araya koşu lan. Güzel işte bu. Süpersin abi. Edgar süper gol, işte bu kadar ya. İşte bu be. Gol atar atmaz. Yer yemez atmak kadar güzel bir duygu yok. Edgar bunu bize gösteriyor. Da neden biz gol yedikten sonra gösteriyor? Yine de olsun. Önemli değil. Ben de geldim. Sevinmeye ben de geldim. Beni de alın aranıza. Oğlum beni de aranıza alsanıza lan. Adamlara bak, bir kere hatalı gol yedim diye bak beni dışladılar. Nereye gidiyoruz?
Well, the equaliser has happened. Perhaps the opposition by surprise.
Yani Edgar'ın bitirici vuruşu demek çok istiyorum bunu aslında ama pis burun tabiri var ya.
What they've deserved. You
Aynen pis burunu kaleye yapıştırmış. Top da hafif dönünce kaleci ne yapacağını şaşırmış, saçma sapan bir plonjen ve karşılığında gelen gol.
go
1-1 oldu. En azından beraberliği şu an kurtarmış durumda gibi duruyoruz.
Aztec.
Ama bu 1'e 2'ler devam ederse de pek kurtaramayabiliriz. Çünkü her pozisyonda aynı şey oluyor gördüğünüz gibi.
Got Rodallega. They spread it out wide here.
Yani sektirme sektirme, güzel güzel.
Get some to this attack.
Sektirme derken bana da ver demedim. Yanlış anlama yalnız. Güzel gördün oğlum. Güzel gördün oğlum. Hadi aslanım. Hadi Gueye. Vur lan. Ya abi niye adama tekrar pas veriyorsun? Ne yapıyorsun Gueye sen? Gözünü seveyim, çıkar şu topu.
Brilliant team play this.
Ya ne var oğlum bu adamda, bu adama? Hadi lan ne yapıyorsun ya?
That will clear the danger.
Ya ne yaptığını bilmiyor ki Gueye. Ona sürekli top oynayıp duruyorlar ya.
Trying to
Cidden bu adam ne yaptığını bilmiyor ya.
state of the play, which is
Topu alıyorsun. Şut çekmek gerekirken neden tekrar pas veriyorsun ya? Hadi Memiş. Çok güzel pasta Bekir, ne yaptın ya?
thought they were going to go behind there, Alan.
Ya altı pastan vurulabilecek en ama en iğrenç şutu vurdun sen oğlum.
Rescue
Direkleri şaşırmışsın. O direk normalde dışarıda.
Concentration.
Lütfen rica ederim bir bak etrafına ya. Kale dibinde hangi direği nişanlıyorsun sen?
Final whistle's gone.
Ya son dakikalarda kaçan topa bakar mısın ya? 1-1 bitti. Ya en azından beraberliği kurtardık. O yönden çok güzel bir şey ama ya o son dakikadaki gol olmalıydı. Yükselişimize devam etmemiz, en azından tekrar bir çıkıntı yakalamamız lazımdı. Ama o çıkıntı bize girinti olarak devam ediyor şu an. En son Antep'te 3-0'dı, sonrası hüsran. Puan durumunda enteresan bir tablo var. Trabzonspor birinci. Ha, maç fazlası varmış. Trabzon maç fazlasıyla şu an birinci, 38 puanda. Biz neredeyiz? 8'deyiz. 27 puanımız var, yani 11 puanlık bir fark var. Hala birinci olma umudumuz var. Yani ligin bitimine şöyle bir ortalama 15 maç civarı bir maç var. Birinci olma bile şansımız var. Tabii ki seri galibiyetler almamız lazım bunun için. Ama bizim hedefimiz Avrupa'ydı. Avrupa'ya göz diktiğimiz zaman da aramızda 3 puan gibi bir fark var. Yani bu 3 puanı bizim bir şekilde kapatıp oraya yerleşmemiz lazım. Akhisar'ı yenseydik aslında şu an 5. bile olabilirdik. Neyse, sağlık olsun. Daha önümüzde haftalar var. 15 maç var. Yani az bir maç sayısı değil. Biz başarabiliriz. Avrupa'ya gidebiliriz. Neyse. Artık bir sonraki haftalarda neler olup biteceğini hep birlikte görürüz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Antep galibiyeti bize yaramadı ha. Başta sevindim ama cidden bize yaramadı. Gelen vuruyor, giden vuruyor'ya döndük.